Merhaba değerli Özberk hayranlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için yepyeni bir video paylaşacağım. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan yepyeni fotoğraf paylaşıldı. Özberk ikilisi düğün için yeni gelişmeler yaşandı. İkiliden muhteşem fotoğraflar geldi. Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Yepyeni görüntülerde Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinin aşk paylaşımlarında görüşmek dileğiyle. İki harika isim Özge ve Gökberk Demirci sosyal medyada gündem oldu.